Adım And, And Mehmet Çetin. otuz altı yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunuyum. Saint Benoît'ı bitirdim ama ne Fransızca konuşuyorum ne de inşaat mühendisliği yapıyorum. Ee, bir on beş yıl kadar özel ders verdim, özel öğretmenlik yaptım. İşte sayısal dersler, Fransızca sayısal dersler veriyordum. Ondan sonra bir on sene civarında otomobil test editörlüğü yaptım, araba test ettim. Şu anda işte bir araya gelmemize vesile olan Steerr'i iki bin on yedide başlattım. Onun aracılığıyla zaten çok uzun zamandır küçüklüğümden beri merak ettiğim, hep ilgim olan bir yazılımcılık hevesi vardı. Onu öğrendim, Steerr'i yazmaya başladım. üç senedir de onunla ilgileniyorum. Otomobiller yani yedi sekiz yaşımdan beri çok ciddi bir şekilde hayatımın bir parçası. Çünkü ailemin hayatımın bir parçasıydı. Rahmetli babamın ben çok çok küçükken, daha bebekken hatırlamadığım bir dokuz yüz on bir targası vardı. Ondan sonra benim hatırladığım yetmiş, yetmiş altı, yetmiş yedi olması lazım. iki yüz elli C E Mercedes Coupe, e, yeşil, zümrüt yeşili. Ben sekiz yaşındayken babam vefat etti. Ondan iki sene önce ayrılmışlardı. Hafta sonları babam beni o arabayla alıyordu. Edirne'ye gidiyorduk ve o arabayla, o yetmiş küsür model arabayla iki yüz elli kilometre çok rahat yapıyordu. Ee, ben de sağ koltukta oturuyordum. Yani en kalıcı anılarım bunlar. Ondan sonra zaten ablamla beraber, e, ablamın işte Volkswagen'de, Doğuş Oto'da, Borusan'da vesairede çalışmasıyla, Kosifler'de çalışıyordu daha doğrusu. Oradan gelen test arabalarıyla beni alırdı. Gene ben çok küçükken, ortaokuldayken e, ve lisedeyken e, onun getirdiği arabalarla çıkar gezerdik. Dolayısıyla yani otomobiller hep aileden, genelde böyledir zaten. Ee, ilk tutkum herhalde sekiz serisiydi, B M W sekiz serisiydi. Gene doksanlarda işte ortaokula giderken e, M'ler, işte E otuz dokuz M beş bundan önceki arabam başta olmak üzere hepsi teker teker ufak tefek kesip dergilerden duvarıma asmışımdır fotoğraflarını. E otuz dokuz M beşi öyle almıştım. Ondan önce Clio R S vardı. İlk arabam ama Tigra'ydı. Kendi seçimim değildi, ablamın arabasıydı, bana bırakmıştı. Dolayısıyla Tigra, Clio, M beş. üç sene bir Amerika'da kaldım. Orada bir F-Type aldım, Jaguar F-Type. O hala orada duruyor. Dolayısıyla bu da son arabam.
Z dört aklımda olan bir araba değildi esasında. Ee, sürpriz oldu biraz. <laughs> Tesadüf oldu daha doğrusu. Ee, yani beklentim kompakt bir arabaydı. Hafif bir arabaydı. Arkadan itişli bir arabaydı. Kullanmadığım şeyleri artık yapmasına gerek yoktu. Çünkü mesela düşünüyorum, eskiden M beşim vardı, arka koltukları vardı ama arka koltuklarına çok çok nadiren birileri oturdu. Veya bagajına hiçbir şey koyduğumu hatırlamıyorum arabanın. Bir tek birkaç defa Çeşme'ye gitmiştim. Dolayısıyla ihtiyacım olmayan, hayat tarzımda çok da yeri olmayan her şeyi yok ettiğim, iptal ettiğim, sadece ihtiyacım olan şeyleri bana sunacak. O da temelde işte iki koltuk, önden motor, arkana itiş ve mümkün mertebe hafif, kompakt. Ee, çok da bir bagaj alanına ihtiyacım yok. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yoktu. Dolayısıyla o doğrultuda araba bakmaya başladım ve fark ettiğiniz zaman, yani böyle bir arayışa girdiğiniz zaman şunu fark ediyorsunuz. Çok az seçenek var. Özellikle yeni nesilde böyle bir seçenek yok. Yani artık zaten çoğu araba bin beş yüz kilonun üzerinde. Dolayısıyla bu seçeneklere uygun işte M X beş vardı, G T seksen altı vardı. Japonlar bu tür arabalar yapıyorlardı ama benim beklentilerimi tam olarak onlar da karşılamıyorlardı. Biraz daha fazla performans istiyordum. Ee, imaj açısından biraz daha fazla beklentilerim vardı ama bir yandan da çok fazla para harcamak istemiyordum falan filan derken bir anda üç sıfır S I Coupe ile karşılaştım ve fiyat performans olarak en azından aldığım dönemde, ben Şubat'ta aldım arabayı. Müthişti. Yani yaklaşık altı yedi ay zaten peşinden koştum. İşte sürekli ilanı yeniledim. Ee, tabii favoriler ekledim. Baktım fiyatı düşüyor mu düşmüyor mu diye. Fiyatı düştü düştü düştü. En sonunda dedim yani bu arabayı mutlaka görmeliyim, bakmalıyım. Dolayısıyla Antep'ten aldım arabayı. O da tabii ondan dolayı da biraz araba fazla bekledi. Aslında İstanbul'da olsaydı mesela bu araba çok öncesinden ben e, hamle yapmadan satılmış olurdu muhtemelen. E, fakat şu ana kadar hakikaten e, beklentimin üzerine çıktı. Her kullandığımda biraz daha e, kanım ısınıyor, biraz daha beni etkiliyor araba. Özel noktası dediğim gibi kompaktlığı, şasinin rigidliği, alçaklığı, hafifliği, e, motoru çok özel. Bu otomobilde ekstra olarak şu anda Quaife kilitli diferansiyel var. Çok gerekiyordu, ihtiyacı vardı. E, Bilstein amortisörler var. Eibach yaylar var. Onun haricinde pek bir ihtiyacı olduğunu düşünmedim. Başka tabii eksikleri var. Sürüşe çıktığım zaman arkadaşlarla da paylaşırız bunları. Onlar da kendileri birlikte sürüş esnasında, onlar kullanırken de görürler. Ama e, benim beklentilerimin on üzerinden en azından dokuzunu, Fazlasıyla şu ana kadar karşıladı. Bu arada çok da sağlam bir hissiyatı var arabanın. Bu da çok önemli bir etken çünkü M beşten geliyorum. M beşte sürekli işte acaba yağ yakacak mı, yağ bitecek mi, benzinle paralel yağ koyuyordum. Veya işte araba çok ısınıyordu işte dur kalk yaparken. E bu araba otomatik. Tabii ilk bakışta herkes manuelini arıyor, bekliyor ama sık sık trafiğe giriyorum. Artık biraz bıkmıştım. Özellikle İstanbul trafiğinde e, manuel vitesten. Dolayısıyla e, beklentilerimin çok büyük kısmını karşılayan bir araba. Bu platformun kuruluş amacı otomobil tutkunlarını bir araya getirmek her şeyden önce. Güzel insanlarla güzel makineleri bir araya getirmek. Aynı kafadan insanların hem birbirlerini tanımalarını, hem birbirlerinin arabalarını tanımalarını, hem de o tecrübeyi birlikte yaşamalarını sağlamak. Dolayısıyla genel açıdan, çok daha geniş açıdan baktığınız zaman birincisi bu tür arabaların nesli tükenmek üzere. Geleneksel anlamıyla zaten arabaların nesli tükenmek üzere. Yani çok uzak olmayan bir gelecek, belki biz görmeyiz ama bizim çocuklarımızdan itibaren kendi kendini kullanan elektrikli, robotik, dört tekerlekli podlar olacak artık bizim araba dediğimiz şey ortadan kalkacak. Yani bir muhtemelen hafta sonu meşgalesi, bir hobi falan haline gelecek. E, yalnızca özel, çok kısıtlı alanlarda kullanabildiğimiz. Dolayısıyla bunlar hali hazırda halen sirkülasyondayken, halen bu arabalar varken bunları kullanalım. Amaç bu. Bunları paylaşalım ve mutluluk zaten hepimiz biliyoruz ki paylaşıldıkça büyüyen bir kavram. Ee, hepimizin muhtemelen geriye dönüp baktığı zaman otomobilleriyle, kendi arabalarıyla en unutulmaz tecrübeleri hep yanımızda başkaları olduğu zaman, arkadaşlarımız ya da ailemiz olduğu zaman onlarla paylaştığımız zaman o anı aklımıza kazınmıştır. Tek başımıza çok da kalıcı anılar bırakmaz. O nedenle hazır bunu yapabiliyorken yapalım ve paylaşalım. Ve paylaştıkça e, bunu diğer insanlara, yani elektrikli otomobiller, otonom otomobilleri destekleyen ve bu tür makinelere biraz karşı e, tavır almış insanlara ölmediğini ve asla ölmemesi gerektiğini, bunların yaşamaya devam etmesi gerektiğini anlatalım. Başka bir taraftan da şu var ki e, gidişat, özellikle işte bu son zamanlardaki pandemiydi, şuydu buydu. Biz gitgide içimize kapanıyoruz. Daha sosyal hale geliyoruz ve birbirimizden kopuyoruz. Ve bu çok kötü bir trend. Bu insanlık bu değil. İnsan sosyal bir hayvandır, sosyal bir varlıktır. O nedenle bizim yapmamız gereken esasında bir araya gelmek ve bunu buna çok az artık e, vesile var. Bunlardan biri aynı zamanda Otomobil tutkunları için sürüş paylaşımı bu kavramda, bu konseptte ilk ve tek uygulama. Yani otomobil sürüş paylaşımı dediğimiz zaman çünkü aklımıza yok Uber, yok bilmem ne geliyor, Lyft geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Hiçbir alakası yok aslında. Yani ikisi de belki aynı kategori altında değerlendiriliyor ama hani sürüş paylaşımı, sürüş paylaşımı. Bu, bu o değil ki, bir yere gitmek değil ki amaç. Amaç o tecrübeyi birlikte yaşamak. Amaç bir yere gitmek değil. Amaç oraya giderkenki heves, oraya giderkenki keyif.